C H P Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Trakya'da hasadı başlamak üzere olan ve henüz açıklanamayan ayçiçeği fiyatının kilogram başına en az altı lira olması gerektiğini belirtti.
Çukurova bölgesinde şu an bir fiyat var. dört buçuk beş lira arasında gidiyor. Bu çok düşük bir fiyat. Neden? Çünkü geçen sene biz üç buçuk lira olmalı dedik. Fiyat beş buçuk liralara kadar gitti. Bu sevindirici bir gelişme oldu. Neden? Ee, bizim ithalatçı olduğumuz ülkelerde de üretimde, verimde çok düşüklükler vardı. Rusya'da, Ukrayna'da ve fiyat beş buçuk liralara gitti. Fakat küçük çiftçilerimiz bundan yararlanamadı. Şimdi fakat küçük çiftçiler şunu gördü. Ayçiçeği ekersek, üretim alanlarımızı artırırsak biz bu işten para kazanabiliriz. bir milyon üç yüz bin ton geçen sene hasat oldu. Bu sene bir milyon yedi yüz bin ton bekliyoruz. Kuraklığa rağmen. Yani e, çünkü niye? Nisan Mayıs aylarında iyi yağış aldık. Türkiye genelinde de e, bir rekor bir üretim bekliyoruz. Bu ne demek? Bu bize şunu gösteriyor. Üretici para kazandığı üründe üretim alanlarını arttırıyor. Eğer bu sene yine beklediği bir fiyatı üreticimiz kazanabilirse, ki bu fiyat da kilogram başına altı lira bir fiyattır. Neden altı lirayı söylüyorum? Çünkü e, dünyadan hangi ülkeden getirirseniz getirin Tekirdağ Limanı'na teslim ettiğinizde beş yüz elli dolar ödersiniz. E, bizi koruyan beş yüz elli doları da sekiz lira altmış kuruşla çarpın, yaklaşık dört bin sekiz yüz lira eder. Bizim üreticimizin bundan bir kazancı olmaz. Bizim gübre fiyatlarımız yüzde yüz elli artmış. Mazot fiyatlarımız yüzde elli artmış. Tarımsal ilaç fiyatlarımız yüzde seksen artmış. Bu ortamda ayçiçeği üreticisinin yüzünün güleceği ve bitkisel yağlarda kendine yeterliliği sağlayabilecek bir fiyat lazım. O da kilogram başına altı liradır ve hükümetin de üç ay içerisinde destekleme primini elli kuruştan bir liraya çıkartması yerinde olacaktır.
Gaytancıoğlu, sıfır gümrük vergisi ile sezona başlamanın üreticiyi zora sokacağını hatırlatarak, sıfır gümrük vergisi ile hasada başlarsak üreticimize yazık etmiş oluruz. Ayçiçeği üreticisini düşünelim dedi.
Cumhuriyet tarihinde ilk defa bu şu anda oluyor. Sıfır gümrük vergisiyle sezona başlıyoruz. Sıfır gümrük vergisiyle sezona başlamak demek ne demek? Rusya, Ukrayna'daki fiyatların aynen Türkiye'de gerçekleşecek olması demek. Üreticiyi koruyan herhangi bir rakam yok. Ama yüzde yirmi yedi gümrük vergisini koyarsak hem hazinemiz bundan para kazanır, Türkiye Cumhuriyeti Maliye Bakanlığı para kazanır ve devlet hazinesi para kazanır, hem de üretici korunmuş olur.
Bütün dünyada gümrük vergileri uygulanır ve uygulanan gümrük vergisi zaten yüzde yirmi yedi, çok düşük ama o gümrük vergisi yaklaşık yüz elli dolar yapıyor. O da Türkiye'deki şu anda ayçiçeği üreticilerini korur. Eğer gümrük vergisini uygulamazsak gümrük vergisiz ürün girer ve geçen sene nasıl ayçiçeği yağı zam şampiyonu olmuştu? İddia ediyorum yağ fiyatları markette düşmez. Çünkü tedarikçi ülkeler, yani Rusya, Ukrayna, Arjantin, Brezilya, Moldova, Bulgaristan, biz gümrük vergisini düşürdüğümüz kadar yağ fiyatına zam yapıyor. Sanmayın o fiyatlardan bize ürün gelecek ve marketlerde hiç yağ fiyatları düşmüyor. Burada Trakya Birlik gibi piyasayı dengeleyen üretici kuruluşlara son derece iş düşüyor ama hükümetin de bu kuruluşlara Trakya Birlik, Karadeniz Birlik gibi e, tarım satış kooperatif birliklerine destek olması lazım. Fiyatı onlar açıklasın, gerekirse Tarım Bakanı açıklasın ama altı liradan aşağı fiyat açıklanmamalı. Bunu niye önemsiyoruz? Çünkü Türkiye bitkisel yağlarda net ithalatçı ve biz ayçiçeğine geçen sene bir milyar dolar ödemiştik. Bu sene bir buçuk milyar dolar ödedik. Fatura artıyor. Biz ise üretimimizi arttırıyoruz. Eğer üretimi arttırmaya devam edersek, üretici bundan para kazanırsa ben iddia ediyorum iki sene sonra biz kendimize yeterli bir hale geliriz. Ama A K P hükümetini de buradan uyarıyorum. Gümrük vergisini sıfırlı, sıfırlayarak hasata başlarsak üreticimize yazık etmiş oluruz. Ee, bunun bir örneğini geçtiğimiz cumartesi günü gördük. Bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıktı. Bosna Hersek'ten yetmiş beş bin ton ayçiçeği sıfır gümrükle girecek. Bu kabul edilemez. Bosna Hersek dost ve kardeş ülke, Müslüman ülke olabilir ama önce bizim üreticimizi korumamız lazım. O nedenle biz fiyatın en düşük e, altı lira olması kilogramda ve yine e, Trakya Birliği'nin yağ verimine göre yağ primini e, vermesini istiyoruz. Hükümetin de e, ithalatçı olduğumuz bir üründe, Türkiye'nin döviz açığı olduğu bir üründe destekleme primini elli kuruştan bir liraya çıkartmasını ve bunu da bir sene sonra değil üç ay sonra en geç ödemesini talep ediyoruz.